Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Jenga çekiyoruz. Roblox'ta Roblox. Hemen aa, Mami de girdi oyuna.
Hı hı.
Hadi kazanın kazanın arkadaşlar. Ben atıcı oldum, öldüm ya.
Atıcı olabiliriz.
Evet. Ama birkaç tur oynayınca atıcı oluyoruz.
Oo.
Hmm.
Belki ilkten de olabiliriz.
Bak içinden geçiyorum. Üstüne keşke çıkabilsem. Böyle atlardım. <laughs>
Acaba birisi yorum yazar mı?
Ne bileyim.
Oo, çıkalım mı işte?
Çıkarttım.
Kanka dursana bir yerinde.
Dur az.
Üstüne çıkıyor mu senin? Ya çıkılmıyor ya.
Çıksak attı. Aa, bir kişi kaldı.
Allah!
Hayır.
Ozan, Ozon diye birisi var.
Evet.
Ozon.
<laughs> Ozan.
Ozan yazamamış. Ozon yazmış.
Ozan Ozan Tufan'ı tanıyor. Arkadaşlar hangi takımlısınız? Yorumlara yazın.
Ben Galatasaray.
Ben Fenerbahçe. Ben Fenerbahçe.
Ay! Elim değiyor ya çıkışa. Niye oyun böyle kaldı?
Oha öl.
Ölmedi. Aa, doğru.
Game oyun bitti diyor.
Aa, şimdi donması geçti oyunun.
Hadi. Abi biz niye giremedik? Ha girdik.
Aa, geldik geldik.
Hadi hadi hadi.
Nereden atacak bize?
Aa şuradan. Şuradan kanka.
Aa, gördüm gördüm onu gördüm.
Adam ölü işareti attı. Aa bu.
Abo abo. En arkada mı dursam yoksa direkt düşerim.
Mob yazdı adam. Kışkırtıyorlar adamı. Öleceğiz. Bak ne oldu?
Adam aşağı atladı.
Öl. Ölmedi.
Yo aş aşağı atıyor adam. Ben de aşağı atladım.
Burada. Aman ay. Hayır neden ya?
Adam aşağı atıyor. Aşağıdan bizi devirmek için. Onun attığı kü küre de bana geldi.
Beş kişi kaldı oyunda. Arkadaşlar o bir kişi adam pro çıktı. Adam pro çıktı. Adam pro çıktı.
Niye oyun donuyor bende ikide bir?
Bende de ya. Kasıyor değil mi?
Hı hı.
Aa böyle oluyor.
Normal bütün harita yenilenince hep kasıyor. Düğme bile kasılıyor.
Bu.
Birisi bu yazmış.
Tam elim değiyor ya.
Abi bir, bir tane Türk var.
Oyun bitti diyor. Ama oyun bittiğini ben de biliyorum.
Bak şimdi hiç kasmıyor. Bak bak.
Evet. Bende de hiç kasmıyor. Abi hayatta kalma en iyi plan. En iyi plan hayatta kalma. En iyi plan no judge. Hayır ne, ne diyorlar?
Anlatım da tipi bitiremedim.
Abi atıcı geldi mi? Gelmiş atıcı orada. Server yok. Server atladı ama adam pro ya.
Aa, ne oluyor? Aa!
Hadi be. Hayır ya adam.
Benim oyun donduğu için görmedim ki bir yeri. Benim oyun donduğu için görmedim bir yeri.
Biz bütün adamlar gelmiş. Ha, biz de atlasak keşke.
Yine dondu.
Ben bir daha.
Yine dondu. Bundan çıkalım mı?
Ben de de.
Hı? Bu oyundan çıkar mı? Kanka ben çıkıyorum oyundan.
Yine üç oyun çekek.
Tamam.
Tam bu turda oynuyor. Starring Ron. I'm Pro. I am Pro.
Apartman Tycoon'a gerek.
Ama abi.
Brookhaven.
Olur. Brookhaven'a gireriz.
Ben giriyorum, sadece oyun ol.
Tamam. Dur. Abi attı direkt. Ben buraya geldim. Buraya geleceğim. Geldim. Aa, atamadı. Şimdi bütün dünya ölecek. Oo, adam attı. Ben buraya geliyorum.
Oo sebebi.
Uzi bebiş.
Ben YouTuber olacağım.
Ben de.
İkimiz arkadaşmışız, bu farklı evlerde yaşıyormuşuz.
Ben en alttayım şu an. Beni vuramıyor ki.
Tamam mı? Biz arkadaşmışız, farklı evlerde yaşıyormuşuz.
Abi ben kazanmak üzereyim. Apartman. Tiger öldüm. Evet kişi.
Apartman Tycoon mu?
Yo. <laughs>
Kanka Brookhaven'da ben YouTuber'ım. Hepimiz farklı evde yaşıyoruz ama arkadaşız.
Jenga'ya tekrardan girdi bu. Çık çık çık.
Kanka ben ev almaya gidiyorum. Ben bir YouTuber'ım, tamam mı? Hani bilgisayar.
Tamam ben de geliyorum. Dur dur.
Ama farklı evlerde yaşıyoruz ama arkadaşız.
Hı.
Yan yana evlerimiz. Aha, YouTuber'ım ben. YouTuber. Alo kanka. Telefon aldı benim. Alo kanka.
Valla e, oyuna girmedim. Güncellemeler.
Ben en üst kata çıkacağım.
Oynaya bastım. Kar yağmış. Aa, arabamızı hemen seçelim.
En üst ev, ev yerine gel ama orayı biz almış hemen aç göz.
Abi. Hı, orayı hemen hep alıyorlar.
Ne varsa orada. Aa, karşı karşıya evler var. Vacant yirmiye gel. Vacant yirmi.
yirmi burada olmalı ya.
Vacant yirmiye ışınlan.
E, abi Türk. Abi birisi adını Muhammed koymuş.
Vacant yirmi. E ne, ne yapacağız ki onu? <laughs> Kanka Vacant yirmiye gel.
on sekiz. Dur arıyorum Vacant yirmi.
What? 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 Vacan nerede?
Vacant yirmiye girsene ekrana.
Dur tamam geldim geliyorum. Aa, bura mı? Yo ben şimdi arıyorum. Vacan.
Nasıl ışınlanamadın?
Işınlandı. Ben de YouTuber mesleği alacağım.
Aa, kanka ben Vacant yirmiye geliyorum. Sen Vacant on dokuza geç şu karşı.
Aa, ben sende yaşayayım.
Yo, ikimizin de farklı evi var ama arkadaşız. Bu kim lan?
Bence ikimiz de aynı evde yaşasak.
Bence ikimiz e, işte karşı karşıya evlerimiz var kanka.
Tamam. İkimiz de aynı evi seçeceğiz galiba düşünüyorum.
Ben bilgisayar ben bilgisayarlı ev seçtim.
Bu ev mi o?
YouTuber'ım ben.
Bir dakika. Bir, de, bir şuraya dön. Bir dakika.
Bilgisayarlı ev seçtim ben.
Bahçesi var mı diye baksana.
Ne yapacağım ki bahçede?
Ha tamam ben de onu. Ben de şunu takayım. Yiğit girdi. Tamam. Öteki şey. Bunu ben de seçtim bilgisayarlı evi.
Ben YouTuber'ım.
Ay.
Arkadaşız tamam mı biz? Seni ev arkadaşı yapacağım dur.
Biliyorum. Tamam. Sen nasıl yürüyorsun?
Bu kim lan?
Ha bu değilmiş.
Bu kim? Bu Yavuz mu?
Herhalde. Bir dakika. Yavuz var mı oyunda? Bakmalıyım ilk. Yavuz Kral Y T. Evet.
Evet.
Yavuz.
Hey, böyle böyle.
Yavuz'a bak.
Yavuz'a ad- davet gönderdim.
Evet arkadaşlar yine Yavuz'u gördük. Videodayız yazacağız hemen.
Aa, benim davetimi kabul etti Yavuz Kral.
Hı. Aa.
Disco disco.
Ha ben de sende yaşayayım ya.
Ya kanka evin var ya.
Hı hı.
Karşı karşıya yaşıyoruz işte.
Bir dakika ben de onu ne yapayım? Gidişe yazacağım da neyse. Ha, beni bıraksana, ben ne yaptın? Bir yandan o da arkadaşı edeceğim ya. Mesaj ne gönderildi ya? Ha, bırak şunu, göndermiyorum ben.
Ben oyunda YouTube'u
Yavuz nasıl yürüyorsun ya?
öyle bir efekt atmış. Ne yapıyorsun kanka?
Abi bir dakika ben yanlışlıkla yolluyorum. Yavuz'u oda arkadaşı edeceğim.
Oyuncu oda arkadaşı dedi. Ben de.
Ben ona gönderdim.
Ben de oyuncu oda arkadaşı dedi. Ben birisini yaptım da. Ama kim işte? Kanka sana geldi mi o, o bir oyun oyuncu arkadaşı?
Abi gizli yere girdim. Çıkamıyorum. Ha çıktım.
Gizli yer mi orası? Harbiden.
Bu da saklanabilir saklambaç şeyi.
Ben bu oyun aşırı kasıyor.
Ev yangını yirmi ikinci bacak.
Bana ne ya? Yavuz Kral yeter.
Ben evime gidiyorum. YouTuber'ım ben artık. Yavuz nasıl gidebilir bizi?
Bir dakika.
Bu benim davetimi kabul etti, artık beraber oynayabileceğiz Yavuz'la.
Ben beni de davet etti.
Sen de mi davetini kabul etti işte?
Ben böyle kameralar koyuyorum.
YouTuber'ım.
YouTuber'ım ya.
Her yer yeşil e, halı, her şey yeşil bir şey serdim.
Çadırı da koyuyorum buraya.
Eşya kutusuna bakalım.
Abi bu çadır da güzel oldu bence de hiç güzel olmadı.
Altında değil mi? Bitirmedim.
Ayşe bunu koyamayacağız. İki tane hakkım kaldı ya. Böyle öyle süs koydum buna süs. Değiştir. E, e, ne yapayım ben Brookhaven'ı ya?
Kanka kameralarımı da koydum.
Ha, ben buna girdim Roblox'ta. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte YouTuber oldum. Oyunda arkadaşlar oyunda. Oo, YouTuber.
Ben YouTuber'ım.
Miraç. Ben de YouTuber.
Yanında kameralarım da var. Beni çekiyorlar.
Ben de. Benim de ya.
Bak birisi buraya çekiyor kanka. Bir videoları çekiyor. Buraları falan çekiyor. Birisi de beni çekiyor burada.
Bak ben bende de. Bende de aynı ortam ya. Bak birisi bu burayı çekiyor, bende de birisi oyunu.
Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar merhaba herkese. Bugün Roblox hesabı açacağız.
Evet.
Ama Roblox oyuna gideceğiz.
<laughs> Hadi Roblox satın almaya gidelim.
Ya git. <laughs> Ama başka bir oyundaydı.
Hmm, evet arkadaşlar bank.
Arkadaşlar çık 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 çık.
Para alıyorum bir sürü para para.
Arkadaşlar Roblox hesabı açtım. Şimdi oynamaya başladım. P U B G oynayacağız Roblox'ta.
Evet hadi.
Bugün video bitti arkadaşlar.
Abi.
Hepinize görüşürüz. Bay bay.
Bitti abi video.
Videoyu bitirdim ben.
Roblox. Gelin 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 gençler.
Roblox.
Aa bu ne? Yavuz gizli yerde o YouTuber oldu.
Bu kim lan?
YouTuber.
Evimin önüne geldi bak.
Bakayım.
Perdeleri kapattım. Perdeleri kapattım bak. Kanka bak bak. Bak izle şimdi bak. Bak kapımın önünde birisi geldi, izle. <laughs> Çok komik ya.
Bakayım o kimmiş ya? Bebe.
Büyüttü şimdi bu oyunu. Öyle bakıyor.
Ya bir ya baksana.
Kapattım.
Babi oyundan durduğu gibi.
Git lan buradan. Kanka size misafirliğe geleyim mi isterseniz?
Ben gel, biz geldik biz.
Siz mi geldiniz?
Dur ben zili çalacağım.
<laughs> Çal çal çal.
Zili çalıyorum.
Açtım kapıyı, gelin.
Gelin. Gelin kankalayım.
Hemen ben kaptım Yavuz'u.
Bu beni çekiyor bu kamera.
Hadi çıkışa.
Bu, bu videoyu da çekiyor.
Bize gel yazalım mı?
Anlatım derdimi bir yetemedim.
Hadi kanka sen bize gel yazsana.
Sen yaz, ben iki saat yazamam şimdi. Kamera beni çekiyor, suratımı çekiyor bu. Bu da videoları çekiyor.
Bize.
Kamerayla başladı, video başladı. Herkese merhaba arkadaşlar.
Hadi kanka sen yazsın.
Ya kanka zaten hep ben yazıyorum.
Çünkü ben bize gelecek, bize, bana bana.
Zaten hep ben yazıyorum.
Bana gelecek, bana. Sizdeyiz ya. Bizim eve gelecek.
Sen yaz işte hemen.
Mami gile gel yazayım.
Kanka ben hacker'ım. Roblox oynayacağım. Her herkes.
Evet, Muhammed'i çekiyorum. <laughs>
Kim çekiyor lan beni? Git gel gel gel.
Hadi biraz gezmeye gidelim ya. Hadi kanka seni de alıp gezmeye gidelim.
Kim? Ne oldu lan?
Ne oldu?
Ben seni yanlışlıkla yaşa- yasakladım.
Yavuz'u mu?
Yo, se Aa, evet Yavuz'u yasaklamışım, pardon. Seni diyorum. Kanka.
Çabuk ya, hadi başlangıça.
Yavuz kanka.
Bak altıncı eve git çabuk. Ev işlemde.
Yavuzcuk neredesin Yavuzcuk?
Altıya git çabuk.
Altı mı? Niye?
Çabuk Yavuz'u. Yavuz neredesin? Yavuz'u arıyorlar ekipler. Altıya gelip gezelim ya. Yavuz da gitti ya.
Ben arkandayım. Ya Yavuz'u nasıl yasakladım yanlışlıkla?
Yavuz'u nerede acaba?
Neredesin Yavuz?
<laughs> Yavuz yok.
Yavuz! Acaba bizim eve mi ışınlandı?
Herhalde. Bir daha bir bakacağım.
Yavuz neredesin Yavuz?
Yavuz bu senin ev benim evde mi acaba?
Bilmiyorum ki.
Ben perdeleri kapatmıştım, aç. Benim evde de yok.
Yavuz neredesin Yavuz? Acaba kendi ev mi aldı?
Bir bakalım.
Kanka bak. <laughs> I say disco disco party. Bak.
Evet. Şimdi ben Yavuz'a bakacağım.
Aa Yavuz'un evi.
Hani?
Bak Yavuz'un evine ışınlandım en üst katta.
Yemin et. Yanlışlıkla bamla, onu bamlamadan çıkar. Bamlamadan çıkarsan onu.
Yavuz yanlışlıkla banladım.
Yanlışlıkla. Buradan bak.
Ne? Ya bir de hep ne yazıyor ya bu?
Yanlışlıkla.
Şşş.
Bu yan.
Yanlışlıkla banladım. T M yazdı.
Onu çıkarsana bandan.
Dur, yanlışlıkla banladı. Oyuncu oda arkadaşı değil. Bittin ya.
Abi o da arkadaşına bassana.
Oda. Oyuncu oda arkadaşı yaptım.
Bastık. Bana ev.
Oda. Tamam anladım.
Yavuz'a bak. Hadi baskın yaptım, kasasını soyacağım. Şaka şaka. Artık şey bu videoya like atıp abone olmayı unutmayın. YouTube.
Yavuz beni taşıyor.
<laughs>
Evimi ben siliyorum.
Ben de
Sil.
sildim ben.
Evime silindi.
Bayağı bir şey kaldı. Şunu da sileyim ya.
Yavuz beni oda arkadaşı yaptım ki ya. Yapmamış.
Aa, ben de böyle yapıyorum kanka. Oyunda bug oluştu. Daddy daddy. Daddy daddy. Ne? E, üçüncü oyunumuz ne olsun? Hı?
Dur. Yavuz beni oda arkadaşı yap. Yazdım.
<laughs> Ne yaptım ya, bug oluştu. Abi oyun feci kasıyor. Ha, düzeldi.
Muhammed Şah Yasin'de.
Ha?
Kim? Ha, ba- başka birileri konuşuyormuş.
Evet, başka Muhammed o.
Ne yazmış? Bir şey anlamadım.
Dur bak, burada da baksak aynı. Yavuz'u çekin hemen.
<laughs> Ben seni yaptım.
Ben seni ne yaptım? Beni yap. Nasıl o da yaptı? O da arkadaş. Acı tayı. Hadi Yavuz yani seni de göz göre göre kasanı soyacağım. <laughs> Şaka yapacağım ona.
Aa o da o da izni kaldırıldı mı? Aa oldu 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 merak etme. Ne oldu?
Yavuz. Yavuz yaklaşma vallahi patlatırım binayı.
Teşekkür.
Lan.
Teşekkür.
Ay Yavuz yok. Ha Yavuz buradayım.
Teşekkür.
Ya. <laughs> Kasasını yaklaşma Yavuz Alp, patlatırım ha.
Aa. Yanlışlıkla elimde yok bir çıkıyor ya. Ya Yavuz'un bankası.
Patlatırım ki ben. Bomba koydum Yavuz'un kasasının yanına. La yaklaşma Yavuz, patlar.
Yavuz'un bankası paraları çalacağım. <laughs> Bak paralarına bak, bir trilyon, bir sektrilyon falan var.
Bank Brookhaven bankanın o.
Bu Kevin'de Yavuz'un ne kadar parası var bankasında, bankasında işte.
Ha.
Ona bakıyorum.
Şu an Yavuz'un şeyini patlatırım da patlatmayayım.
Ya abi yanlışlıkla çıkartıyorum hep ya. Yavuz'un bankası.
Bunu patlatacağım kolayı.
Çık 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 çık. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars soruyoruz.
<laughs>
Arkadaşlar bugün pazartesi, cumartesi.
Abi ne yazıyorsun?
Ne yapıyorsun?
Yavuz kitap selam.
Yavuz'un kasasını çalayım mı?
Çalak kaçak. Dur dur ben koyayım.
Ama Yavuz küser. Allah.
Küsmez, ben onlara giderim. Hadi patlat.
Hop. Paraları aldım kaçıyorum.
<laughs>
<laughs>
Hadi. Yavuz'a bak yalnız.
Tuvalete kaçtım.
Aa bir tane daha para.
Kanka tuvalete kaçtım ben. Tuvaletteyim şu anda.
Şunu da aldım. Aa ben de aldım bir tane.
Kanka,
Tut Yavuz küstü ya bize.
kanka bak tuvaletteyim ben.
Ben de.
<laughs> Bak.
<laughs> Ben de şuraya gireyim.
<laughs> Yavuz bizi böyle göze çıldırdı.
Evet şöyle bakamıyorum da.
Paralarımı ıslatıyorsunuz diye. Hep çaldınız.
Bir dakika, Yavuz'a bakabiliyor mu? Yavuz Yavuz şu an video çekiyor.
Hiç haberi yok ya.
<laughs>
Neyse ben bombayı da siliyorum.
Özür Ben siler.
Yavuz'a kışkırtma mı yapacağız?
Yapacağız.
Hadi bakalım ne yapsak. Evini patlatak mı bombalarla?
Ha bir sürü bomba koyalım. Şuraya da koyalım, Yavuz'u gıcık edelim.
Yavuz'un kredi kartını istersem alabilirim.
Ha dur bir dakika, Yavuz'a kışkırtma yapacağız arkadaşlar.
Yavuz'un kapısını kırak mı?
Ha dur kanka.
Aa, Yavuz'un kapısını kırdım, açıldı.
Yavuz geliyor, Yavuz geliyor.
Aa, korktum.
Kaç kaç, bam yiyeceğiz bam. Tamam tamam.
Pom.
Aa Yavuz atladı, bam yiyeceğiz.
Abi.
<laughs> Çabuk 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 ye ye.
<laughs> Abi.
Çabuk.
Gel.
<laughs> Ya. Ya.
<laughs>
Çık çık çık, kaç kaç kaç.
Abi Skuter al, skuter.
Sıkı al.
Aldım.
Çok komikti.
Nerede? Yavuz <laughs> tepeden bizi izliyor.
<laughs> Aa, bahçeye düştü.
Atladı geliyor.
Başka birisinin bahçesine düştü. <laughs> Evet.
<laughs> Ya Yavuz, bu şapşal Yavuz ya. Başka birisinin bahçesine düşmeyi becerdi.
<laughs>
<laughs> Ya Yavuz ya öyle.
Gel gel. Ay geliyor geliyor.
Nerede? Aa, gördüm.
Gel.
Çıkmaya çalışıyor.
<laughs> Gel gel.
Gel onu gözetleyek.
Gitti mi?
El, kanka eline el feneri al.
Ay aşırı komikti ya.
Kanka dürbün ve el feneri al eline. Dürbün de gerçekten gösteriyor biliyor musun? Yavuz nerede?
Yavuz orada. Ay arkadaşlar ya gülmeyin.
Harbiden gösteriyor. Yavuz nerede ya?
Kullanmak istiyorum ben.
Kullan. Ver bana.
Tamam.
Bak öyle gösteriyor. Yavuz nerede lan? Evine mi ışınlandı?
Ya da oyundan çıktım.
Oyunda mı bir baksana.
Bakıyorum. Çıkmıştır bence. Oyundan çıkmış.
Küstü galiba.
Yo bir de küstü. Bence de arkadaşlar. Ama o ne komikti ya. Soyup
Harbiden çıkmış. Yazık Yavuz. Bir şey diyeceğim, onlara gidip gönlünü mü alsak?
alırız. Senin tipine bakacağım, dur bir dakika. O ne ya, denizin. Aa, Muhammed baksana.
Gel abi, beni bekle. Bana kışkırtma çekme sakın.
Ç- çekmiyorum ki.
Ha.
Ama ne güzeldi ya.
Biliyorum tekerlekli sandalyedeyken seni birisi yasaklayamıyor.
Evet.
O yüzden tekerlekli san... Abi ben sakatlandım abi.
Ya sak... Bir dakika, onu ben de alacağım.
Yasaklanamıyor.
<laughs>
Yavuz'un evi silinmiş mi? Gel bakalım.
Bu ne lan? Aa, bu ne? Ha tekermiş.
Kanka Yavuz'un evi silinmiş mi? Bakalım.
Evet silinmiş.
Kanka videoyu kapatsana artık.
Evet arkadaşlar, üç tane çekecektik ya.
Yok ya boş ver hadi bitir.
Bu kadar videoyu kimse izlemez yani en baştan değil.
Kesin kesin.
Bir tanesi bile yarım saat olunca hiç kimse izlemiyor.
üç saatlik video.
Neyse kapat kanka hadi.
Açıkça like atıp abone olmayı unutmayın kanala, bay bay. Bildirimleri de açmayı unutmayın.